Ve Edirne için çok önemsediğimiz bir projeydi bu, biliyorsunuz. Burada Edirne'deki birçok, yani çeşmesinden tutun kilisesine, işte Selimiye Camimizden tutun Kırkpınar'ımıza kadar her türlü önemli noktalarımız, önemli aktivitelerimizle ilgili mobil aplikasyonumuz hazır.
Edirne Genç İşadamları Derneği, Bulgaristan Yambol Euro Woman Club Derneği ile birlikte Avrupa Birliği projesi hazırladı. Türkçe, Bulgarca ve İngilizce olarak 3 dilde hizmet veren mobil aplikasyon hakkında EGİAD Başkanı Hakan İnci, Margi Otel'de gazetecilerle bir araya geldi.
Edirne için çok önemsediğimiz bir projeydi bu, biliyorsunuz. Şu anda App Store'dan indirebiliyorsunuz arkadaşlar mobil aplikasyonumuzu. Burada Edirne'deki birçok, yani çeşmesinden tutun kilisesine, işte Selimiye Camimizden tutun Kırkpınar'ımıza kadar her türlü önemli noktalarımız, önemli aktivitelerimizle ilgili mobil aplikasyonumuz hazır. Güncellemesi bu ay sonunda bitecek ve bu ay sonu itibariyle Edirne'mizde 150 tane işletme, 500 tane tarihi ve kültürel yer hem fotoğrafları hem açıklamaları hem de ulaşım yolları ile halkımızın ve tüm Türkiye'nin hizmetine girmiş olacak. Akabinde de Yambol'la ilgili de tabii benzer şey yapıldı. Şu anda mobil aplikasyonumuzu indirmek isteyenler App Store'a girerek Bulgaristan Türkiye diye yazdıklarında direkt bizim şey çıkıyor. Mobil aplikasyonumuz çıkıyor. Edirne turizmine çok ciddi katkı sağlayacağını düşünüyorum. Zaman içerisinde de bu yeni açılan işletmeler oldukça, tarihi yeni keşifler oldukça bizim bu mobil aplikasyonumuza güncellenerek, yenilenerek devam edecek hayatına. Ve bunu biz dernek olarak sağlayacağız. Belki ileriki dönemlerde Kültür ve Turizm Müdürlüğümüzle işbirliği yaparak onların uhdesinde de sürdürebiliriz bunu. Bununla ilgili de görüşmelerimiz devam ediyor. Çünkü önemli bir şey. Burada ciddi bir yatırım var, ciddi bir emek var. Yeni hazırlıklarımız var. Şunu belirtmek istiyorum. Özellikle iş adamı arkadaşlarıma bir çağrıda bulunmak istiyorum. Yeni Bulgaristan-Türkiye sınır ötesi döneminde, yani yeni çağrı döneminde artık özel işletmeler de hibe alabilecekler. Bugün bir otel sahibi, bir restoran sahibi veya farklı bir üretim yapan bir fabrika sahibi o açılacak başlıklar konusunda aktivitesi varsa hibe alabilecek, kendi tesisini yenileme şansını veya yaptığı işi daha iyi yapabilme, hibe yoluyla geliştirme şansı yakalayacak. Bunun da şu andan itibaren birçok iş adamı arkadaşımızın altyapı hazırlığı yapması gerektiğini düşünüyorum. Kısmi açılma, esnaflar yeni yeni tekrar normal hayatlarına adapte olmaya çalışıyorlar ama ben şunu size açıklıkla söyleyeyim arkadaşlar, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yani bunu artık herkes kabul etsin. Çünkü yaklaşık 16 aylık bir süreçte insanların yaşam tarzlarında ciddi değişiklikler oldu. Şu anda ekonomiyi de dikkate alırsak, yani bu esnaf arkadaşlarımızın özellikle yiyecek içecek sektöründeki, kafe sektöründeki arkadaşlarımızın daha ihtiyatlı olmalarını öneriyorum. Her şey çok güzel olacak diyemiyorum. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyorum. İnşallah yakın gelecekte, yani ben bunu Temmuz ayı olarak öngörüyorum.
Temmuz ayı içerisinde yoğun bir Edirne şeyi olacak yine. Bulgaristan tarafından öyle bir akın bekliyorum. Yani yine günde böyle 40 otobüs, 50 otobüs. Çünkü şu anda paraları bayağı değerli durumda arkadaşlar. Dolayısıyla onda gelip burada Türkiye'de, yani onların geliş amacı ticari, yani kar etmeye geliyorlar. Bütün dernekler, STK'lar seçimlerini yapacaklar. Bizim de Edirne Genç Hanımlar Derneği olarak bir şeyimiz olacak. Genel kurulumuz olacak. İsim değişikliği düşünüyoruz. Kadınlar da derneğimizde çok aktif olduğu için henüz netleşmese de işte Edirne İş İnsanları gibi bir isim düşünüyoruz.